Merhaba. Şu an Hatay'ın Kırıkhan ilçesine bağlı Karataş köyü, e, Karataş Çayı diye bilinen mevkideyiz. E, şu an içinde bulunduğum su pınar suyundan oluşuyor. Etrafı şöyle bir göstereyim. Bu gördüğünüz su birikintisinde bizler buna benzer bentler yaparak, yerel ismi bunganç, bizim şivemize göre bunganç, taşlar e, gerektiğinde çevredeki otlardan da kapatarak e, bir tür havuz oluşturulurdu çocukluğumuzda. Aynısını şimdiki gençler oluşturmuş, çocuklar oluşturmuş. Zaman zaman tahminim gelip buralarda yüzüyorlardır. Su epey soğuk. Ee, çayın yukarı kısımları tamamen kupkuru. Birazdan sizleri bunun kaynağına çıkaracağım. Hatta gidebiliriz şimdi. Her iki tarafta bahçeler var. Vatandaşların bahçeleri. Karataş bahçesi. Yukarıda benim birader ve eşi. Burada sazlık aynı zamanda. Bu yöreye uygun. Hatta bir zamanlar duymuştum. Türkiye'nin en kaliteli neylerinin oluştuğu kamışlar burada oluyor. Söz konusu Pınarbaşı burası. Şu karşıda gördüğünüz Pınar'ın kaynağı, bir bahçenin altı burası. Ee, gerçekten soğuk. Ee, bir metreye yakın bir derinlik var tahminen. Ve su oldukça temiz. İçerisinde küçük balıklar bile var. Gerçekten mükemmel bir yer. Balıkları, şu gördüğünüz karaltılar balık. Allah'ın bir nimeti. Gerçekten güzel bir köy. Güzel bir çay. Zamanında Halk ozanlarının türküler yağdığı Kırıkhan'ın içerisine kadar giden, Kırıkhan ilçesinin içerisinden geçen dere, çay olarak adlandırıyor. Karataş Çayı burası. Bir kısmını size göstermek istedim. Çeşitli otlar var. Ee, örneğin şu tuttuğum çakal otu, bilmeyenler için söyleyeyim. Ee, on beş yıl Kocaeli'de kaldım. Oralarda yemyeşildi ama gel gelelim bu kokuyu orada göremedim. Çünkü bir, bir tür çayır bitkisi olan bu ot bile e, buraya mahsus göremiyorduk oralarda. Bahçelerde incir ağaçları, çeşitli otlar ve pınar suyu yukarıda da var, küçük bir pınar. Onun haricinde daha üst kısımlarda da tamamen kuraklık. Şu yukarılarda gördüğünüz, eğer gösterebilirsem, Amanos Dağları, en tepe kısım Amanos Dağları'ndan bir şekilde kışın yağan yağmur, karlar bizim köyümüzün içerisine geliyor. Ee, köyümüzün yukarısında Delibekirli ve Yılanlı köyleri var. O köyler e, tabii daha güzel, havası daha serin. Bir şekilde buralar değerlendirilmiş olsa, bu dereler ıslah edilmiş olsa, insanların ıslah edildiği takdirde insanların yürüyüş yolu olarak kullanabileceği bir parkura benziyor burası. Hemen şehrin içerisinden yürünerek gelinebilir. Çay takip edilerek, tabi bu yöneticilerimize bağlı. Tabii ki doğallığı bozulmasın ama eğer bu doğallık da korunmazsa pislik içerisinde de kalır. Bakın işte buyurun. Çayın içerisinde poşetler. Size göstermeye utandığım çok çeşitli çöpler derenin içerisinde. Ama bir şekilde kontrol altına alınmış olsa, tabii ondan önce ıslah gerekiyor. Bu güzellik, bu güzellik herkes tarafından kullanılmalı diye düşünüyorum. Arı, yaban arısı olduğu söyleniyor birader tarafından. Yayınımı burada sonlandırıyorum. Herkese mutlu günler diliyorum.